Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kastamonu yöremizin nefis lezzetlerinden banduma tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için bir tane bütün tavuk, yarıya kadar su doldurdum. Düdüklü tencerede haşlayacağım. Üzerine tuz atıyorum. Tuz mutlaka kullanın. Tavuğumuz çok lezzetli olacak bu şekilde. Tavuğu haşladım. 30 dakika haşladım ben. Tarifimiz için kuru yufka kullanıyorum. Yufkaları öncesinde biraz ıslattım. Bu şekilde katlayıp kesebilmek için. Bu şekilde katlayıp 4 parmak genişliğinde kesip hazırladım. Toplamda 3 tane kuru yufka kullandım. Yufkalarım küçük yufkaydı. 35 santimlik çapında yufkalardan kullandım. Tavuk suyunu süzdüm. Ocağa aldım. Sıcak olması gerekiyor. Tavukları didikledim. Bir tane bütün tavuğun hepsini kullanmadım. Yarısını kullandım. Diğer yarısıyla da tavuklu siron hazırladım. 2 yemek kaşığı da tereyağı erittim. Tereyağı kullanacağız. Biraz ceviz kullanıyorum. Robotta çektim cevizi. Bol bol kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Yuvarlak borcam kullanıyorum. Ocağı açtım kısık ateşte. Ocak yanıyor. Çok yüksek ateşte kullanmayın. Borcam çatlayabilir. Kısık ateşte kullanıyorum. Tereyağı ile biraz borcamı yağlayalım. Ocağın küçük gözünde kısık ateşte bu işlemi uyguluyorum. Bir maşa yardımıyla yufkaları tavuk suyuna batırıp çıkartıyorum. Tavuk suyu sıcak olmalı. Tavuk suyunun şu anda altı açık. Yufkaları tavuk suyuna batırıp borcama yerleştiriyorum. Ortası boş kalacak şekilde yerleştiriyorum. Kuru yufka tarifimi daha önce YouTube kanalımda paylaşmıştım. Hazırladığım kuru yufka tarifiyle bu tarifi yapıyorum. YouTube kanalımda ve Facebook ve Instagram sayfalarımda da kuru yufka tarifini bulabilirsiniz.
Ara ara çeviriyorum. Altını kızartacağım. Tek bir yerde kalırsa yanabilir. O yüzden ara ara çevire çevire altını kızartacağız. Bir sıra yerleştirdim. Bir sıra yerleştirdikten sonra üzerine tereyağı sürüyorum. Onun da üzerine ceviz serpiyorum. Her katta bu işlemi uygulayın. 10 kata kadar yerleştirebilirsiniz. Ben çok fazla yapmayacağım için çok katlı hazırlamadım. Sadece 3 tane yufkayla hazırladım. Kişi sayısına göre malzemelerinizi arttırabilirsiniz. Her katta bir de tereyağı ve ceviz serpin mutlaka. Tekrar yufkaları ıslatıp yerleştiriyorum. Ortası boş kalacak şekilde bütün yufkaları yerleştirdim. Aralarına tereyağı ve ceviz serpiyorum. Ara ara da çeviriyorum ki altının her tarafı güzelce kızarsın. Çok az üzerine tavuk suyu gezdiriyorum. Tekrar tereyağı gezdiriyorum. Kalan tavuk suyunu soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup dondurucuya kaldırıyorum. Daha sonra istediğiniz tariflerde çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Aynı şekilde tavukları da didikleyip dondurucuya atabilirsiniz. Daha sonra çıkarıp istediğiniz tariflerinizde kullanabilirsiniz. Üzerine tereyağı gezdirip bolca ceviz serpiyorum. Dediğim gibi kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Kat kat 10 kata kadar yapabilirsiniz bu işlemi. Tam ortasına da hazırladığım, didiklediğim tavukları yerleştiriyorum. Bir tane bütün tavuğun hepsini kullanmadım. Yarısını dondurucuya atacağım. Daha sonra siron hazırlamayı düşünüyorum. Onun da tarifini sizlerle paylaşacağım. Tavukları da yerleştirdim. Ne kadar bol tavuk kullanırsanız o kadar lezzetli oluyor. Altı tamamen kızardı. Banduma tarifimiz hazır. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.